Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin her iki kardeşimiz de. Mevlam hayırlı bol bereketli işler versin. Bismillahirrahmanirrahim.
Serik'e beş yıldan beri hizmet veriyoruz. Bilgisayar tamiri, güvenlik kamera sistemleri, yazılım, web tasarım ve market otomasyon sistemi ile kendi yazmış yazdığımız olduğumuz yazılar, yazılımlarla hizmet veriyoruz. Home office olarak çalışıyorduk beş yıldan beri. Artık dükkan pozisyona geçmemiz gerekiyordu. Serik'e herkesi bekliyoruz. Özbilişim nasıl akla geldi? Soyadımızın öz olduğu için Özbilişim Güvenlik Hizmetlerini kurduk beş yıl önce. beş yıldan beri faaliyet gösteriyoruz Serik'te. Ee, geçmişimiz yirmi yıla dayanıyor. Konya Ereğli'de hizmet veriyorduk. on beş seneden beri Serik'teyim. Web tasarımımız var. Kendi yazılımı, yazılımı kodladığımız web tasarımlarımız var. Kendi market otomasyon sistemimiz var. Yakın zamanda iki üç ay içerisinde bulut tabanlı stok cari ve e-fatura, e-arşiv modülüyle Serik'e hizmet vereceğiz. Herkesi bekliyoruz. Önce, evet. Önce hizmet, sonra satış. Ee, bütün başarıların ardında bir bayan saklıdır. Eşimin sayesinde her şey bunlar tabii. İkimiz kol kola verdik, hizmet veriyoruz Serik'e.
Ben herkese teşekkür ediyorum. Herkesi bekliyorum şubemize.
Evet, e, Serik Esnaf Odası Başkanımız Recep Savaş'la birlikteyiz. Başkanım merhabalar, nasılsınız?
Sağ ol Bülent Bey. Sen nasılsın, iyisin?
Teşekkür ediyoruz. Nerede bir açılış var, nerede e, bir organizasyon var, her yerde sizi görmek mümkün maşallah.
Ee, onun için seçiliyor zaten. İnsanlar, esnaflar, halkımız onun için destekliyor. Ee, biz de enerjimiz yettiğince yetişmeye çalışıyoruz her yere.
Bugün de öz bilişim, e, bilgisayar ve güvenlik sistemlerinin açılışı vardı. Buradasınız. E, Serik'e bir e, esnaf daha kazandırdınız.
Evet. Ee, kardeşlerimi ben daha da önceden tanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten de e, çok güzel. Şimdi gezdim, gördüm. Güzel bir iş yeri açtılar eşiyle birlikte. Rabbim muvaffak etsin. Allah'ım mahcup etmesin. E, emeklerini yağlı etsin diyorum. Çünkü bayağı bir emek sarf etmişler. Uzun zamandır da bu işi tasarlıyordu zaten. Hayırlı uğurlu olsun kardeşlerimize.
Ersöz Otoport Servisi sahibi Ahmet Ersöz'le birlikteyiz. E, Ahmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim.
Siz de açılıştasınız.
Evet, ben de açılıştayım.
E, böyle bir şey gerekli miydi Serik'e?
Evet, bence gerekli. Ee, artık teknoloji şart. Ee, gurur duyuyorum. Ee, Necdet arkadaşım tecrübeli, yetenekli. Bence bu işi başaracağından eminim.
Teyze merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Açılıştasınız.
Evet.
Ee, nasıl buldunuz?
Çok güzel. Allah hayırlı işler versin inşallah.
Aa, çok güzel bura. Hayırlı olur, uğurlu olur inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlısıyla açarlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Çocuklar çalıştırsın. Allah kazadan beladan korusun. Hayırlısıyla hayırlı işler, başarılar dileriz.
Açılıştan röportajlarımız devam ediyor. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben ev sahibiyim. Ben ki, benim kiracım olur.
Kiracınız oluyor.
Evet.
Nasıl e, nasıl buldunuz açılışı?
Çok güzel. Ee, yani kendilerine yakışır şekilde buldum yani.
Değil mi?
Süper buldum. Ee, ve de yani çok güzel olacağını düşünüyorum yani. Ee, kendileri için ve Serik için çok güzel bir başarı elde ettiklerini düşünüyorum yani.